90 Artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Bugün Antalyaspor Çaykur Rize maçıyla sizinleyiz. Onları yorumlayacağız. Eğlenceli bir maç skor anlamında. Kerem, sen ne düşünüyorsun?
Skor olarak objektif bakarsak eğlenceli bir maç ama özel bakarsak can çekişmeli bir maç diyebilirim.
<laughs>
Bugün zaten Antalya'nın havası da yağmurlu. Yani hiç alışık olmadığımız bir hava. Hiç alışık olmadığımız bir zemin.
Rüzgarlıydı da bayağı. Rüzgarlıydı da yani.
Bugün yağmur geldi. Yağmur bereketiyle gelmedi Antalya'ya. Emre Belözoğlu için zaten önceki haftalarda da hani iyi oyun yok ama iyi skor alabiliyor demiştim. Yani bu sefer iyi skor da yok. Maalesef iyi oyun da yok. Her anlamda Antalyaspor için yağmurlu ve karanlık bir akşamdı. Zaten daha ilk dakikalarda Antalya 3. dakikada geri düştü. Ki orada golde aslında çok hata payı yok. Orta sahada Remzi Safuri topu kaybediyor. Hani sanki biraz şey gibi çıkarken kayıp gibi görünüyor ama Antalyaspor'un defansı da o ön hatta da normal yani pozisyonda duruyordu. Orada biraz da Raksaki'nin biraz daha hani bireysel becerisiyle gelen bir gol.
Bireysel becerisi. Aynen onu diyecektim tam.
Evet.
Son vuruş da çok güzel.
Yani topu tuttuğu an hani karşıda Ciki'yi hemen sola çekip uzak köşeye yani çok şık bir plase.
Çok güzel vurmuş.
Golde aslında çok hata payı yok. Sadece yani çok erken bir gol geldi. Antalyaspor'un da maçın dengesini bozdu. Ondan sonra tekrardan bu sefer gerçekten bir kontra atakla Rizespor 8. dakikada gol buldu. Soldan o boşluğu buldular. Zaten bir uzun koşu, bir içeriye pasla.
Bir çapraz koşu.
Evet.
Jureçka'nın direkt önüne.
Jureçka o da yine çok güzel bir köşeye bıraktı.
<laughs>
Ama işte Antalyaspor'un burada biraz müdahale yumuşaklığı dikkat çekiyor.
Evet, çok temiz vurmuş o.
Hani tamam dengesiz yakalanabilirsin. Çıkarken top kaybedebilirsin ama o top kaybettikten sonra aynı zamanda oyuncuyla bir temasa girmek gerekiyor. Hani orada oyuncunun da açısını veya pozisyonu bozmak gerekiyor.
Evet. Yan yana koştu sadece, gördüm.
Evet.
Yan yana koştu yani.
Ki maç boyu özellikle Antalya'nın forveti Boli, Samet, özellikle Samet Akaydın'la bildiğin güreşti. Adam gerçekten topu kucağını, göğsüne veya ayağına aldığı an hani top sürmek yerine önce bir ikili mücadeleye giriyordu. Bildiğin güreşiyordu. Ondan sonra hani pozisyonu yakalayabiliyorsa devam ediyordu. Antalyaspor'da o sertlik yoktu bu maçta. Antalyaspor'da o sertliği göremedik. Antalyaspor'da ilk yarıda artı olarak sağ kanat Bünyamin Balcı, Soner Dikmen, Van der Streek'in birlikteliği. İlk yarıda zaten golü de oradan getirdiler. Boli Van der Streek'e bıraktı. Van der Streek direkt Soner Dikmen'in önüne bıraktı. Soner Dikmen de yayın üzerinden çok güzel topu bıraktı.
Çok temiz vurdu.
Ki ilk yarıda o Bünyamin Balcı, Soner Dikmen ve Van der Streek'in o üçgeni oradan Antalyaspor çok güzel hem küçük paslarla hani içeriye girmeye çalıştı.
Evet, çok güzel vurdu.
Ama onun dışında bir artısı yok. Özellikle hani Nikola Storm bu yağmurlu günde hiç patlayamadı. <laughs> Yani kendini gösteremedi maçta.
<laughs>
Ya biraz da topun hep Van der Streek, Soner Dikmen tarafından dönmesinden de biraz sebep var. Özellikle Remzi Safuri topu arkası dönükken aldığında önünü dönmekte çok zorlandı. Çünkü yani direkt baskı ve bazıları da ikili baskıya maruz kaldı.
Zaten Rizespor iyi çalışmış dersine. İlk golde zaten o baskıyla geldi. Safuri'yi kitleyince Antalyaspor'un çok bir oyun planı kalmıyor gibi duruyor.
şimdiye kadar.
Yani Antalyaspor'un gerçekten 10 numarası ve hani mucize ayağı şu anda Safuri. O da kilitlenince biraz daha iş Van de Streek'e, Nicolas Storm'lara, kanatlara kalıyor. Yani onlar da gününde olmazsa işler hoş gitmiyor.
Böyle bir sonuç çıkıyor zaten.
Evet. Rak-Sakyi ya gerçekten bireysel anlamda çok doğru hamlelerden ikinci golü de ikinci yarıda buldu. Onu ikinci yarı geçtiğimizde de anlatacağım. Yani Rak-Sakyi bireysel anlamda çok başarılı bir maç çıkardı.
Hı hı.
Ki yine burada biraz İlhan Palut'u övmek gerekir. Direkt paslarla hani o orta sahadan ileriye direkt paslarla orada da ceza sahası yayına doğru. Hani kanatlara evrilmek yerine Emrecan Bulut'a veya Saki'ye geldiğinde kanada ilerlemek yerine biraz daha göbeğe gelip Jureçka ile küçük üçgenlerle kaleyi karşıdan şut çekmek için çok pozisyon buldular ve bunu hep yaptılar.
Hı hı.
Hani belli ki İlhan Palut bu aşama üzerinde bayağı uğraşmış. Çok kusursuz paslaşmalar gördüm Rize açısından.
Ya ben şuna çok şaşırdım. Geçen hafta Fenerbahçe'ye karşı ilk yarıda bence Antalyaspor çok iyi bir futbol oynadı. Ben aslında orada ilk yarıda oynanan futbol benim için ümit vermişti. Kendi adıma konuşayım, Antalyaspor'un bu tarz önemli maçları, iç saha maçları için yapamamışlar herhalde bir şekilde. Rizespor iyi çalışmış dersine diye yorumlayabilirim bu kısmı.
Doğru. Zaten maçın başlangıcı bayağı tempolu başladı. Hani daha ilk başta olsa yoktu diyebilirim yine. Top bir o kalede bir bu kalede.
<laughs>
Maç 2-1 olduktan sonra tabii biraz da mecburen performansı 90 dakikaya yaymaları gerekiyor. 30.
Evet.
dakikadan sonra hafif bir hani küçük paslara, geriden oyun kurmalara başlandı. Ki yine bu maçta da yine geriden oyun kurma, kaleciden top pasla çıkarma. <laughs> Çok gereksiz bir inat. İleride Boli gibi bir oyuncum var. Rizespor için de Rak-Sakyi gibi bir oyuncum var. Oradan biraz daha hani illa uzun havadan top değil, yerden de direkt paslarla ulaşabilirsin ki Rizespor bazı anlarda o pozisyonlara girdi.
Katılıyorum. O fikrine katılıyorum.
Direkt orta sahadan yerden hızlı paslarla işte dediğim gibi direkt kaleyi karşıdan görebilmek için çok güzel oyun çıkardılar.
Şu geriden pasla çıkma olayını başımıza musallat eden adam rakibe top bırakmayı öğrendi. Bizim Türk takımları <laughs> takımları inat etti.
<laughs> Bakalım dünya ne zaman öğrenecek.
Hepsi inat ediyor. Etmeye de devam edecekler gibi duruyor bu konuda.
Evet. <laughs> Maçın ilk 11'inde yine altyapıdan çıkan Hasan Yakup İlçin 11'deydi.
16 yaşında kardeşimiz.
Yine hani bu maç özelinde ona bir dikkatli gözle izlemek isterdim. Çünkü 27. dakikada Cisse yerine oyundan çıktı. Ki o da çok memnun değil gibiydi oyundan çıkarken objektiflere yansımadığında.
Doğal olarak. Yani dakika 27'de bir oyuncuyu çıkarırsanız, şimdi 16 yaşındaki bir futbolcuyu siz kaç maçtır ilk 11 oynatıyorsunuz?
Evet.
Güvenmişsiniz ki formayı vermişsiniz. Geliyorsunuz burada hem bu kadar genç bir kardeşimizin özgüvenini kıracak bir şekilde rencide ederek dakika 27'de oyundan çıkarıyorsunuz. Bilmiyorum, bunun tezat geliyor bana.
Ben maçı izlerken hani bir sakatlıktır veya bir şeydir görmedim. Belki şu yönden oyundan çıkarmış olabilir. Maçın o gollerde de bahsettiğim gibi biraz yumuşak karşılama, o temaslı oyuna girememe sebebinden hani Cisse biraz daha uzun boylu yapılı bir oyuncu.
Hı hı.
Belki orta sahada mücadeleye girebilmek için değiştirilmiş olabilir. Ama hani belki ben gözümden kaçırmışımdır. Hani Hasan'ın sakatlık veya bir şey durumu yoktu.
Ya sakatlık falan varsa o ayrı konu zaten. Ben sakatlık olmadığı senaryo için konuşuyorum.
Evet.
Hani bunu şu an bilmemiz mümkün değil.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla konuşuyoruz. Ama şunu söyleyeyim o zaman. Madem böyle bir şey olacak, bunu öngöremiyor musun mesela? Sen teknik direktör olarak orta saha mücadelesinin haşin geçeceğini tahmin edebiliyor olman lazım bence. Madem öyle
Ki Laçi Papanikolaou da yani kurt gibi bastı yani maçta.
ya ben ya İlçin'i çok beğeniyorum zaten. 16 yaşında ilk 11 formasını almak kolay iş değil öyle. Ya istediği kadar Anadolu kulübü olsun. Yani başka bir kulüpte olsa 16 yaşındasın. Ya 16 yaşında bir çocuk olduğunu düşün şu an. 16 yaşında bir çocuk olduğunu düşün. Lise 2'ye gitmen lazım. Yani lise 2'ye gidiyorsun ve bir profesyonel kulüp değil, 11 oynuyorsun.
Evet, evet.
Demek ki seni buraya getiren şey sen, bir yetenek ve sen orası için.
Önceki maçlarda da iyi anları ve iyi pozisyonları da vardı.
İyi tabii, evet. Zaten yani 16 yaşındaki bir futbolcu için yanlış hatırlamıyorsam bu reytinglere çok sevmem aslında onlar üzerine konuşmayı ama 6.5 6.4 ortalama çıkarmış adam kaç maçta.
Evet, çok dikkat etmeye gerek yok. Ki tam da oyundan çıkmadan önce bir pozisyon oldu. Havadan Boli'ye bir top attı ki hatta orada Boli ile Samet yine güreşti.
<laughs>
Antalyaspor kulübesi direkt kırmızı kart için ayaklandı yani 2-3 dakika kulübe ayaktaydı. O pası çıkaran yine Yakup İlçin'di.
Hasan Yakup. Hı hı.
Biraz nazire yapar gibi pasını attı ve oyundan çıktı yani o.
Yani
Yine bir an bıraktı bu maçta.
çok garip geldi bana o değişiklik.
İlk yarının zaten sonlarına doğru biraz daha tempo düştü. Dediğimiz gibi 90 dakikayı bilmek için. Rizespor'un kalecisi Fofana çok basit bir hata yaptı. Ayağından hani pas çıkarıp çıkaramamak arasında kaldı ve topu ayağından açtı. Safur'un önünde kaldı top. Safur da topu aşırtamadı. Hani o da en azından Antalyaspor için ilk yarıda o bulacağı gol devre arası belki 2-2 girmesine sebep olacaktı.
maç yani neredeyse yine 0-0 başlayacaktı ikinci yarı.
Geçen hafta Yahya Fofana çok kötü bir maç geçirmişti.
Evet, evet.
Çok kötü bir maç geçirmişti. Bu maç yine toparlamış biraz.
Kurtarışları ki özellikle ikinci yarının sonlarında güzel kurtarışları vardı yine.
Geçen hafta çünkü yani çok hatalı, evet.
Yedikleri golleri hep yumurtlayarak yedi yani.
<laughs> Hatalı goller yani.
Yakın direğe atılan golde topu izledi. Korner pozisyonunda elinden kalktı.
Kaleci işinde biraz öyle şeyler var. Mesela Cuesta da haftaya harikalar yaratabilir yani şeyden sonra. Milli aradan sonra. Şimdi milli araya gideceğiz. Bu milli aradan sonra belki harikalar yaratabilir. O her zaman suçlu kaleci olmayabilir yani.
Valla <laughs> bu milli arada biraz direkt maç sonundan bir görüntüyü anlatayım. Hani Emre Belözoğlu maç 5-2 olduktan sonra tribüne döndü. Hani özür dilerim ben gideceğim zaten tarzında hareketler yaptı ki hiç gerek yok. Gerçekten yani dediğim gibi yani önceki maçlarda doğru oyun belki hep yoktu ama en azından iyi sonuç alıyordu. İşte bazen şans da yanında olmayınca böyle absürt bir skor çıkabiliyor.
Maalesef, maalesef.
İkinci yarıda tam böyle Antalyaspor hani hadi beyler kıvamına gelmişken ikinci yarının 3. dakikasında yine bir orta sahada top kaybı. Bu sefer Cissé bir de Yakup İlçin yerine gelen Cisse'yle bir top kaybı.
<laughs>
Yine Laçin'in uzun bir pası. Raksakki'nin hani bu sefer göğsüyle yine bireysel göğsüyle Ciki'nin önünden topu indirip tam köşeye yani yakın köşeye bırakması yine aynen maçın başında 1-0 oldu.
Yine çok güzel bitirdiği bir gol. Çok güzel bitirdiği bir gol. Evet.
Şimdi 3-1 oldu. Hani bütün planlar yine suya düştü orada.
Ben Raksaki'yi çok beğendim ya. Ben gerçekten çok beğendim.
Ki bu durum biraz Antalyaspor'un hani bir moral bozukluğu, gollerle moral yükseldi. İkinci yarıya bir heyecanla girdiler. Tekrar bir moral bozukluğu, hemen gol yedi. Sinirini de biraz bozdu. Maçta ikinci yarıda gergin anlar da oldu. Mesela ilk yarıda Safuri'nin bir hani dirsek yedi yemedi artık o anki pozisyon içinde olabilir.
Hı hı.
Hani hakeme karşı, oradaki oyunculara karşı bir sistemi bağırışı oldu. İkinci yarıda biraz da sonlarına doğru Soner'le Samet'in bir pozisyonda neredeyse birbirine girme durumları oldu. Maçın biraz gerginliği de vardı yani. Antalyaspor maçı biraz gerdi. Bir gerginlik yerinde vardı.
Maçı yani geriye düştükten sonra germek bazen işinize gelebilir bu tarz maçlarda.
Evet.
Ben Rizespor'dan Taha Şahin'i çok konuşmak istedim. Bu maç bence çok etkili oldu. Fenerbahçe altyapısından yetişmiş 24 yaşında.
Yani Raksaki'nin o daha çok hani kanattan değil de göbeğe doğru hamlelerinde Taha Şahin o çizgisini iyi kullandı. Güzel bindirmeleri vardı.
Bindirmeleri, evet, bindirmeleri güzel yaptı. Yani o da genç sayılır ve Anadolu kulüplerindeki gençlere her zaman fazladan dikkat ediyoruz zaten bildiğiniz üzere. O yüzden hoşuma gitti. Ben gördüğüm şeyi beğendim, öyle diyeyim. O azim hoşuma gidiyor. Özellikle bekte, geçen de bahsettiğim bek pozisyonunda gerçekten çok büyük eksiklerimiz var <laughs> milli takım açısından.
Evet.
O yüzden hem sol bek hem sağ bek buralarda genç oyuncularımızı parlatmak, genç oyuncularımızın oynaması bence çok önemli.
Aslında milli takım hazırlık maçlarında bu oyuncularımız denenebilir.
Bence de.
Yani, Çok da değerli anlar oldu yani onlar için.
Ben %100 katılıyorum. %100 katılıyorum. Taha Şahin denenmeli. Hatta onun sanırım Ümit Milli maçları da var. Oynamıştı diye hatırlıyorum. Ümit Milli maçlarında oynamıştı sanırım. Ama yeterli de bir arkadaş zaten. Ben bugün gördüm onu yani. Geçen hafta da fena oynamamıştı. Rize çok kötüydü geçen hafta. Rizespor direkt takım olarak düştüğü için onun da performansı dolayısıyla düştü.
Evet.
Ama böyle kazanılan yüksek skorlu bir maçta bile son şeylerde attığı deparya verdiği mücadele. Futbol oynamayı çok sevdiği çok belli.
Evet. Ya biraz bu maçın özelinde İlhan Palut'un taktiği daha çok Raksaki'de, Emrecan Bulut'ta. Hani ne kadar orada bir kanat gibi görünse de o da Raksaki gibi o da kendi kanadından göbeğe doğru hani evriliyordu.
Hı hı.
Orada Rojer'le burada Taha Şahin. Hani kanatları açıldılar ama hani iş oraya çok düşmedi. Rizespor daha çok hani göbekten kaleyi tam karşıdan görüp etkili olma hani planına girmişti İlhan Palut'un yönetiminde.
Hı hı. Hı hı.
Golden sonra zaten sinirler de gerildi ki 58.
<laughs>
dakikada bir yine kontratak pozisyonunda Gianetti mantıklı bir hani mücadeleye girdi. Hakem faulü verdi. O dakikaya kadar hani Van der Streek gerçekten Antalyaspor'un nadir artı oyuncularından, pozisyonlarından biriydi. Ama orada hani çok çok gereksiz bir itiraz. Sarı kart, üstüne sarı kartı alkışlayarak hemen sonrasında ikinci sarı kart, kırmızı kart.
Protesto.
3-1 geridesin. Daha hani dakika 60, belki 5-10 dakika sonra gol bulsan son dakikalarda beraberliği, belki de o heyecanla, atmosferde galibiyeti yani bilemezsin. Her futbol her an her şey olabilir.
Tabii ki canım. Ve evinde oynuyorsun yani.
O anda oyun takımını maçtaki yani iyi oyunculardan biriyken de hem de kendine bu amatörlük, ben yakıştıramıyorum böyle kırmızı kartları ya. Hani ne kadar oyuncu takım için önemli biri olsa da bir hani uyarıyı mı diyeyim artık, cezalandırmayı mı ya, hak ediyor.
Ben de katılıyorum. Ya bence de yani dediğin gibi çok amatörce. Böyle bir kırmızı kartla oyundan atılmak ve geride olduğum bir maçta. Ya tabii ki yani önde olduğum bir maçta da bu yanlış bir davranış ama takımının sana ihtiyacı varken sen takımını ekstradan zorluğa sokuyorsun.
Evet.
Ya bu hoş bir şey değil tabii. Hani burada kırmızı yiyeceğini tahmin etmeden mi yaptı yoksa içinden geldiği gibi fevri bir şekilde mi davrandı? Hani bunu bilmiyoruz. Ama yani tabii ki kasıtlı bir durum değildir yani. <laughs> Onu demek istemiyorum.
Orada biraz hakemin de nabzını düşürememesi tabii etkendir. Hani oyuncular kendi evinde 3-1 geriye düşüyorsun şey.
Kontrolü kaybetmiş olabilir hakemde.
Ama yani ki hatta Van der Streek kırmızı kart görüyor. Arkasını döndüğünde hani Soner Van der Streek'e sitem ediyor. Hani niye yaptın dercesine.
Haklı bir isyan bu arada.
Çünkü orada Bünyamin, Soner, Van der Streek olurdu yani oradan.
<laughs>
Yine bir şey çıkabilirdi maç devamında. Zaten o kırmızı karttan sonra Rize de tempoyu düşürdü ki çok haklı. Deplasmandasın, 3-1 öndesin.
Öndesin. Aynen.
Antalya gibi bir yerde bir Antalyaspor'da biraz konsantrasyonunu ve nabzını kaybetti. Yani son dakikada doğru zaten hiç konsantrasyon kalmadı. Herkes Küçük paslar, işte hafif böyle ikili mücadeleler, iki gir çık paslarla denediler. Son dakikalarda bir coştu takımlar. Zekiri, yine İlhan Palut'un küçük o üçgen paslarıyla kaleye o ceza sahası yayından karşıdan görerek Zekir de yine o pozisyona girip çok güzel topu bıraktı yine direkt bir vuruşla.
Evet, o da güzeldi.
Yani yine İlhan Palut'un bir bence imzasını gördük yani. 3 golün şey saymayabiliriz, ikinci golü saymayabiliriz. 1, 3 ve 4. goller yani İlhan Palut'un imzasını olarak sayabilirim golleri. Antalyaspor'un ikinci golü de hani biraz karambole, kanattan geldi içeriye pası verdi. Ondan sekti, bundan sekti. Kıvançara topu uzak köşe en azından güzel bir vuruşla bıraktı ki bu Kıvançara'nın da ilk golü. Antalyaspor'un önceki senelerde güzel forvetleri oldu. Hacı Wright gibi. Hani biraz Kıvançara Antalyaspor taraftarları için de beklenti yani çok yoktu, vardı ama hafiften de hayal kırıklığına kaymaya başladı yani. Olmadı gibi muhabbetler dönmeye başladı. Hatta maçın son pozisyonu, son golü tamamen bir hadi artık hadi maçı bitirin de gidelim kafasında. Orta sahadan Mihai'yle kaleciyi önünde görüyor. Vuruyor. Topu da çok kaldıramıyor. Biraz da yağmurlu hava, zeminle kayganlığı, belki eldiveninde biraz kayganlığından olabilir. Cuesta topu elinden kaçırıyor ve köşeye gidiyor ki Cuesta direkt özür diliyor yani. Hatasını kabul ediyor.
Zaten.
Hiçbir şekilde şey yapmıyor.
Kendi ya orta sahadan gol yesem ben de özür dilerim Kerem.
Evet. Ki hani üzerinden aşırma da değil. Üzerine gelen topu elinden kaçırıp
Üzerine gelen topu elinden kaçırır. Sektikten sonra.
zaten ondan sonra büyük bir taraftar ıslıklaması, taraftar baskısı.
Protest.
Antalyaspor için gerçekten yağmurlu ve çok kötü bir gün. Rizespor için de alışık olduğu hava çok güzel bir deplasman galibiyeti <laughs> diyebilirim yani.
<laughs> Raksaki gerçekten Raksaki çok fark yarattı orada.
Evet, Raksaki.
Çok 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 çok. Ben gördüm 2-3 tane driplingini.
Raksaki ve İlhan Palut'un o işte cepheden paslarla oyun kurma isteği artı olarak bunları sayabilirim maç özelinde.
<clears throat> Evet.
Antalyaspor'un şu zemin olayı inatla çözülemiyor. Çok gereksiz bir şekilde inatla çözülemiyor. Yani bu kadar güneşin, havanın uygun olduğu bir ortamda inatla çözülemiyor yani. O konuda da evet yani gelmiyor, bir şey yok.
Hiçbir açıklama da yok değil mi kulüpten bununla ilgili? Hiç yok.
Hani her yaz bir çim bakımını yapıyoruz. Bir şey yapıyoruz ve video çıkıyor.
Evet. <laughs> Her kulüp çıkarıyor.
İlk haftalardan sonra hani ben her ilk haftaların geçtikten sonra 5. 6. haftada bir oyuncunun kayarken zemine takılıp toprakla birlikte kalktığını görüyorum Antalya'da.
Ya sadece Antalya'da değil yani gerçekten Türkiye Ligi'ndeki çoğu takımın bir sıkıntısı bu.
<laughs> Bu evet.
Yani gerekli yatırım yapılmıyor büyük ihtimalle. O yüzden ya benim Tam kalitesiz bir futbol izliyoruz vesaire ama beni üzen futbolcu sağlığı. Ya ilk maç, sezonun ilk maçında Antep'te adam çapraz kopardı ya.
Evet.
Sezonun ilk maçında. Zemin yüzünden.
<laughs> Bütün plan alt üst işte.
Adam çapraz kopardı ya. Ya ve adama yatırım yapıyorsun. O adamı alıyorsun, para veriyorsun, takımına getiriyorsun, oynatıyorsun. Gitti bir yıl işte. O parayı da ödeyeceksin sen yine.
Evet.
Ama adamdan katkıyı alamayacaksın. Adam çapraz koparıyor. Futbolcu sağlığı çok önemli bir şey. Bunu kulüplerimizin artık gerçekten anlaması ve üstüne gitmesi gerekiyor.
Farkında olması lazım.
Yatırım yapması gerekiyor. Bu zemin en büyük sakatlık sebebi bu zemin zaten.
Ki yani bu zeminlerin önemi biraz şurada ortaya çıkıyor. Mesela antrenman yaptığınız sahada antrenman zeminiyle sahanın zemini de aynıysa hani refleks olarak aynı oyunu oynayabiliyorsunuz.
Hı hı. O da etken.
O bile oyuncuları etkileyen bir durum.
Tabii tabii tabii.
Antrenman sahası kaliteli olur. Stada gelirsin, patates tarlası olur. Hani tabiri caizse. O ev sahibi takımın bile oyununu etkiler. Kendi oyununu bile oynatamazsın.
Herkesin ya oyunun etkilemesi gerçekten hani ikinci, üçüncü plan yani. Ya oyunu tabii ki etkiler. Tabii ki yapacağın koşuyu yapamamanı veya kendini sakınmanı sağlar falan ama yani bilmiyorum.
Ki hani şurada şöyle bir ek bilgi geçebilirim. Hani belki zemine niye bu kadar takılıyorsunuz? Hani ne var sanki? Hani bazıları da Türkiye Ligi'nde sanki top mu oynanıyor gibisinden bir kafaya girebilir. Şöyle bir durum da var.
Yok yok.
2032'de Avrupa Şampiyonası Türkiye ve İtalya ortaklığında olacak.
Aynen.
Ki şöyle bir durum da var. İtalya statları şu anda UEFA'nın, FIFA'nın standartlarını karşılamadığı için belki 2032 direkt Türkiye'ye kalacak.
Türkiye'ye kalacak, evet. Öyle bir gündemde var.
Antalyaspor da seçilen statlardan birisi. Şimdi böyle bir zeminde belki de maç günü UEFA maçın şeyini bile değiştirebilir, sahasını bile değiştirebilir.
Skandal yani.
Ki sadece Antalya için demiyorum.
Skandal yani.
İstanbul'dur sanırım, Gaziantep, İzmir, Ankara. Oralarda da eğer zemin yüzünden hani saha iptali ya da başka bir ileriki zamanlarda başka bir ülkeye taşıma, erteleme durumu olursa o zaman hem ekonomik yönden, ülke açısından, spor yönünden ve yani burada canlı canlı Avrupa Şampiyonası'nı izleme şansını kaçıracağız belki de.
Evet. Aynen öyle.
Hani bunun öneminin de farkında olmak lazım yani. Bu sadece biz, sadece Antalya için, sadece bizim Süper Lig oyuncularımız için, sadece Anadolu kulüplerimiz bizim için demiyoruz. Önümüzde bir 2032 gerçeği var. Euro 32. Onu da elden kaçırmayalım ki böyle İtalya'nın geriye düştüğü bir durumda bize kalacaksa kaçırmayalım bunu elimizden yani.
Evet. Bu arada Konyaspor yönetimini kutluyorum. İnanılmaz bir zemin. Müthiş bir zemin. Gerçekten iyi bakıyorlar zeminlerine.
Yapanı tebrik etmek lazım.
Yapanı da tebrik etmek lazım. Baş tacı yapmak lazım. Bunlar önemli şeyler. Bunlar hem kendi takımına duyduğun, oyuncuna duyduğun saygıyı gösterir hem de rakip takıma duyduğun saygıyı gösterir.
Çok doğru. Antalya ve Çaykur Rizespor maçı hakkında görüşlerimiz bu şekildeydi. 90 Artı Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildirimlerinizi her zaman gibi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.